Mikrodan makroya selamlar. Bugünkü kalem çevirme dersimizde iki farklı hareket öğreneceğiz dostlar. Ama ondan önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu ve bundan önceki dersler birinci bölüme ait derslerdi ve bu video birinci bölümün son dersi olacak dostlar. Yani final diye düşünebilirsiniz. Sezon finali ama. Çünkü bundan sonra ikinci bölüm başlayacak ve çok daha ileri seviye hareketleri öğrenmeye başlayacağız. Eğer bundan önceki videodaki tüm hareketleri öğrendiyseniz ve bu videodaki hareketi de öğrenirseniz gerçekten artık e, usta seviyesine yakın bir seviyeye gelmişsiniz demektir. Çünkü bu hareketler basit hareketler değildi. Çok fazla hareket öğrendik ve bunları öğrenmişseniz nasıl kombolayacağınızı da öğrenmiş olursunuz ve kalem çevirmenin artık temel mantığını atmış, öğrenmiş olacaksınız ve bundan sonraki hareketleri çok daha bilinçli bir şekilde öğreneceksiniz. Bu süreçte kendi kendinize hareket bulmuş olabilirsiniz. Ee, güzel freestyle'lar, kombolar e, öğrenmiş olabilirsiniz. Bunlar kalem çevirmenin mantığını almak için gerçekten değerli şeyler. Bundan sonraki videolar biraz yavaş gelebilir zaten. Hani sonuna kadar bu benim attığım tüm dersleri öğrenen kaç kişi vardır merak ediyorum yani, çünkü öğrenmesi zaman alan hareketler. Ee, ben bu seviyeye gelene kadar en azından yedi sekiz ayımı harcamıştım. Sizin de öyle olması gerekiyor büyük ihtimalle. Tabii yeteneğinize göre değişir. Çoğu zaman video atmadığımızdan şikayetçi oluyorsunuz ama çoğu zaman video attığımıza rağmen siz abi video gelmiyor, video gelmiyor diye bana Instagram'dan dönüş yapıyorsunuz. Bunun nedeni büyük ihtimalle dostlar bildirimleri açmamanızdır. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. O şekilde artık yeni video attığımızda direkt olarak telefonunuza veya bilgisayarınıza bildirim gelecektir ve yeni derslerden anında haberdar olabileceksiniz. Bunun için aşağıda abone olup bildirimleri açıp tümüne getirmeyi unutmayın. Ayrıca başka bir konudan da daha bahsedelim. Ee, bin aboneye geldiğimizde, şu an altı yüz abone civarıyız. bin aboneye geldiğimizde çekiliş yapmayı düşünüyoruz dostlar. Ee, muhtemelen yüzde doksan dokuz olacak o çekiliş bin abone olduğumuzda. Onun için yine tekrarlıyorum, abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Ve dersimize başlayalım artık. Ee, şimdi bu videoda iki farklı hareket öğreneceğimizi söylemiştim. Ancak üç tane daha hareket göstereceğim ama öğretmeyeceğim. Bu E, göstereceğim hareketlerden yani hızlı bir şekilde değinip geçeceğim üç tane hareketten. Bunları ben fazla çalışmadığım için fazla bilmiyorum. Çünkü gerek duymadım öğrenmeye, biraz komplike hareketler olduğundan dolayı ve kombolarda kullanması zor olduğundan dolayı. Ama sizlere adlarını vereceğim. Nasıl çalışmanızı gerektiğini söyleyeceğim. İsterseniz çalışırsınız. Biz e, öğreneceğimiz asıl iki hareketten Devils Around ve Devils Sonic'ten başlayalım arkadaşlar. Devils Sonic'ten başlayalım öncelikle. Devils Sonic arkadaşlar, bu hareket öğrenmesi biraz zor olabilir. Ee, tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Ancak kombolarda e, çokça kullandığım bir, benim şahsen kullandığım bir hareket. Hareket geçişlerinde bana çokça yardımcı oluyor. Direkt öğrenmeye başlayalım. Şimdi bunu iyi öğrenebilmeniz için öncelikle Twisted Sonic'in e, bilmeniz gerekiyor zaten en temel hareketlerden biri. Onun e, şu versiyonu vardı bir de. Avuç içiniz yere bakacak şekilde Twisted Sonic'i yapıyordunuz. Bunu iyi bir şekilde kavramış, tam olarak istediğiniz gibi e, yönlendirebilmeniz gerekiyor bu hareketi bu şekilde. Daha önceden zaten Shadow çalışmıştık, e, buna benzer. Bu da ona çokça benziyor. Hatta Shadow'la Twisted Sonic'in bir karışım olarak düşünebilirsiniz. Şimdi başlayalım e, nasıl yapılacağına. Öncelikle Twisted Sonic'in e, başlangıç şekli gibi tutuyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. iki ve üç slotundayız. Ortadan değil, kalemin sol tarafına yakın yerden tutuyoruz ve baş parmağımızı işaret parmağımızın arasına kalemin sağ ucunu yerleştiriyoruz ve avuç içimizi yere bakacak şekilde konumlandırıyoruz. Ardından Twisted Sonic'e başlıyoruz. Ancak başladığımız gibi, devinimi verdiğimiz gibi, charge devinimini verdiğimiz gibi işaret parmağımızı aşağıya doğru götürüyoruz ve kalemin altına gelecek şekilde, yani şuraya konumlandıracak şekilde getiriyoruz hemen. Bu şekilde bakın şu aşamada devinimi veriyorum. Bir tur charge'ımı yaptım. O arada bakın işaret parmağımın e, kalemin altına götürmeye çalışıyorum. Bu şekilde bakın önce üste başlıyor. O devinimi verirken kalem zaten şu şekilde bir açıklık veriyor. O açıklıktan yararlanarak işaret parmağını aşağı aşağı götürüyoruz. Buraya getiriyoruz dostlar. Ardından biz Twisted Sonic'e devam ediyoruz aslında. Şu ana kadar yaptığımız hareket Twisted Sonic. Devam ediyoruz. Bu aşamada dostlar üçüncü parmağımızdan kurtarıyoruz kalemi. Yani üçüncü parmağımızı aşağı doğru çekiyoruz. Hafif ama çok fazla değil.
e, az bir şey aşağı doğru çekiyoruz ve iki ve birinci parmağımızı bırakıyoruz kalemi. Bu aşamada ise e, kaleme verdiğimiz charge ivmesi devam ediyor. Bunu da unutmayın. Kalem durağan bir şekilde değil, hareket ediyor. Bu aşamada iki, birinci parmağımı, yani işaret parmağımı yukarı doğru çıkarıyorum. Ve burada sıkarsam hiçbir şekilde kalem hareket etmeyecektir. Burada çok hafif tutmam gerekiyor ve hafif bir şekilde ikinci parmağımı aşağı indirirken ikinci parmağımı aşağı indirirken birinci parmağımı yukarı çıkarıyorum. Bu şekilde. Tekrar yapıyorum. Bu aşamada ikinci parmağımı aşağı indirirken birinci parmağımı yukarı çıkıyorum. Bu arada tabii kalem şarja verdiğimiz devinimle dönmeye devam ediyor. Ardından biz bunu yukarı çıkardığımız için kalem e, sağa doğru düşmeye başlayacaktır zaten ve buradaki araya düşecektir. Şimdi tek yapmamız gereken parmağımızı doğru bir şekilde konumlandırmaktır. Bu olaydan zaten <clears throat> bu olaydan zaten Shadow'da çokça bahsetmiştik. Onda aynı şekilde e, parmakları yukarı aşağı konusunu kullanıyorduk. Bunda da aynı zaten olayımız ama dediğim gibi Twisted Sonic ile birleştiriyorum. Bu harekette öğrenmenin en iyi yolu bolca çalışmaktır. Yapmaya çalışmaktır hareketi. Tabii Shadow'u kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor bu hareketten önce. Güzel bir şekilde öğrenmiş olmanız gerekiyor. Yoksa çokça zorlanacaksınızdır. Evet, Devils Evet, Devils Around hareketine geçecek olursak. O da bu hareket. Az önceki hareketten farkı ne diye soracak olursanız, ee, az önceki harekette gördüğünüz gibi bir ve iki slotunda biterken hareket, bu harekette iki ve üç slotunda bitiyor. Bu harekette iki ve üç slotunda bitiyor ve yaptığımız hareket farklı bir hareket oluyor. Az önce bir iki slotundan sonra birinci parmağın üzerinde dönerken kalem bu harekette tamamen ikinci parmağın üzerinden dönecek ve iki üç slotuna göndereceğiz kalemi. Tekrar Twisted Sonic ile başlıyoruz ve bu aşamaya kadar geliyoruz. Az önce anlattığım şeyler. Ve bu aşamadayken bileğimizle de bir ivme kazandırmamız gerekiyor. Sadece parmaklarımızla olmuyor bu iş. Önce ivmeyi nasıl kazandıracağız? Tabii ki önce bir sağa bir sola. Aynen. Bir sağa bir sola. <laughs> Önce bir sağa sonra bir de sola götürmemiz gerekiyor kalemi.
Başladık Twisted Sonic'e, buraya geldi. Burada tekrar birinci parmağımızı yukarı çıkarmıyoruz. Burada direkt olarak bileğimizden aldığımız ivmeyle bir bust yapıyoruz aslında. Bust'ı öğretmiştim zaten sizlere. Gerek Twisted Bust hareketinde gerekse normal bir hareket olarak öğrettiğimi hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Ee, zaten bust'ı şimdiye kadar öğrenmiş olmanız gerekiyor. Başladık. Twisted Sonic'e buraya geldik. Bu aşamada ikinci parmağımıza bir bust yapıyoruz. Ve o ivmeyle zaten bust yapılıyordu. Kalem ikinci parmağımızın etrafında dönerek iki üç slotuna oturuyor. Bu daha kolaydır diğerine nispeten. Tabi burada bust'ı tek başına ivmeyle yapamayız. Aynı zamanda birinci parmağımızdan da yardım alıyoruz. Bunu hafiften böyle yukarı çıkarıyoruz tam bust'ı başlayacağımız, yani şu çevir, ikinci parmağın etrafında döndürme işlemine başlayacağımız anda ikinci parmakla hafif kalemi yukarı doğru ittiriyoruz ki kalem biraz daha ivme kazansın. Fark ettiyseniz hala yavaştan birinci parmağımla şu şekilde vuruyorum ve kalem daha kolay bir şekilde ikinci parmağımın etrafından dönüyor ve iki üç slotuna oturuyor dostlar. Bu hareket de bu şekildeydi. Bu hareketi de aynı şekilde e, çalışarak öğrenebilirsiniz. Yani bu son hareketler, son videolarda öğrettiğim hareketler hep çalışmaya dayalı, pratiğe dayalı hareketler. Daha böyle ince bir noktası yok bunların. E, çalışmanız gerekiyor ve kaslarınıza bu hareketleri öğretmeniz gerekiyor. Şimdi üç tane daha hareketten bahsedeceğimi, şimdi üç tane daha hareketten bahsedeceğimi söylemiştim. Bunlar palm spin, scissor spin ve triple charge olacak. Ee, palm spin'den başlayalım. Evet, hareket tam olarak bu şekildeydi dostlar. Şimdi bunu nasıl yapacağınıza geçeyim hemen. Tabii ki kısa bir şekilde değineceğim, haberiniz olsun. Fazla açmayacağım hareketi. Tam around'da başlıyorsunuz. Tam around zaten biliyorsunuz. Tam around'da başlıyorsunuz ve tam around bittikten sonra kalemin baş parmağın sağından düşmesine izin verip bu şekilde e, bileğinizi geriyor, bilek diyorum. Avuç içinizi geriyorsunuz ve kalemin şu kısımlarda, özellikle şu kısımlarda dönmesini sağlıyorsunuz o devinimle birlikte. Tabi bu zor bir hareket, kolay gibi göründüğüne bakmayın. Bayağı zor bir hareket. Çokça çalışıp hmm, o ivmeyi öğrenmeniz gerekiyor, nasıl çalıştığını.
Ee, burada önemli bir püf nokta vereceğim ve geçeceğim. Tam arada başladıktan sonra şu geçişin, hani önce yaptığınız tam düşerken geçiş yapacaksınız. Şu şekilde yapacaksınız. O geçişin akıcı olmasını sağlayın. Düştükten sonra tam şuraya geldiğinde, bakın buraya değdiğinde böyle yaparsanız kalem çok daha güzel bir ivme alacaktır. Zaten ben e, yaptığım hani benim yaptığım hareketi videoyu yavaşlatarak daha detaylı incelersiniz ve orada tam olarak ne yapmışım da başarabilmişim, o oradaki püf noktalara dikkat ederek yapabilirsiniz dostlar. Bir diğer hareket scissors spin. O da bu şekilde. Ee, ele çok güzel bir his veriyor. Görüntü anlamında çok e, muhteşem olmasa da, basit bir hareket gibi görünse de çok zor bir hareket. Evet, bu şekilde. Tabii çok estetik yapamıyorum çalışmadığımdan dolayı. Ee, bunu ikili üçlü de yapabiliriz. Daha fazla komboları da katabiliriz aslında. Potansiyeli yüksek bir hareket. Evet, böyle bir hareket dostlar. Bunu nasıl yapacaksınız? bir ile iki parmaklar arasında sıkıştırıyorsunuz kalemi. Çok fazla sıkıştırmıyorsunuz tabii ki. Ee, ardından kalemi elinizi şu şekilde açıyorsunuz. Parmaklarınızı şu şekilde düz hale getiriyorsunuz ve atıyorsunuz. Ama parmağınızı, parmağınızı şu şekilde geliyorsunuz. Düz hale getiriyorsunuz. Ardından ikinci parmağınızın daha çok yardımıyla oradaki iki parmağınızı bir aynı anda hareket ettirmeniz gerekiyor. Aynı anda atmanız gerekiyor. Atıyorsunuz. Attıktan sonra da kalem şurada dönüyor ve şu şekilde tutuyorsunuz. Tekrar göstermiş olduk. Son harekette triple charge zaten. Bu da e, ne olduğunu anlamışsınızdır. Double charge vardı. Double ikiliydi. Triple da üçlü olacaktır. Bu şekilde. Bu da yine zaten çalışmayla herhangi bir öğrenme aşaması yok tabii ki. Double charge'ı veya charge'ı biliyorsanız. Evet dostlar, bu şekildeydi bu videomuz. Dediğim gibi birinci bölümün son videosuydu. Hızlı bir şekilde birinci bölümü bitirmenizi öneriyorum. Birinci bölümü bitirince zaten artık bu işi kavramış olacaksınız. Sonrası için çok daha kolay gelecek sizlere. Çünkü artık parmaklarınız bu iş için evrilmiş olacak ve siz de tam olarak mantalitesini anlamış olacaksınız bu işin. Video yararlı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi videolardan haberdar olmak için de bildirimleri tümüne aktif olarak e, bildirimleri tümüne getirmeyi unutmayın aşağıdaki zil butonundan. Ayrıca anlamadığınız bir yer olduysa, eleştiri veya öneriniz olduysa bizimle aşağıda yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.